Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Ekranları başında ve stüdyomuzda bizleri dinlemek lütfunda bulunan tüm seyircilerimize, tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Şimdi sizlere bir amatör ses sunmak istiyorum arkadaşlar. Amatör bir ses tanıtmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Başka tutmalardan da bugün bir haber geldi. Ben okumam onun köşesini de. Bir arkadaş köşesinde yazmış. Bana diyor ki sen artık diyor işte öldün, öleceksin. Öleceksin bir ayağın çukurda. İşte bilmem ne de bilmem ne de babamdan bahsetmişim de anamdan da bahsetmişim de. 80 yaşına da gelsem, 100 yaşına da gelsem anamdan da bahsederim, babamdan da bahsederim. Bundan ah, ah diyorum, ah. Ah keşke 15 sene, 17 sene önce başlasaydım ben bu işe.
Nerede o günler Ferdi abi?
Başlamadım. Kendi işlerimle uğraştım. Kendi mesleğimle uğraştığım için bu şovmenliği falan yapmadım. Yani çıkıp da işte program falan sunmadım. Keşke 15 sene, 17 sene bu televizyonlar çıktığında çok istediler, çok kapıma geldiler. Emmoğlu çıktığında hele bilmem ne kapımı aşındırdılar. Fadime'nin düğünü çıktığında, yağmur çamur çıktığında falan derbederler. Bunlardan çok ısrarla ben istediler. Fakat ben dedim çok bunu yapanlar var dedim. Ben müsaade edersen ben kendi işimi yapacağım dedim. Keşke yapaydım. Şurada 4 programdır program yapıyorum. Bu 5. program. Ateş düştü adamlara. Aman ateş düştü adamlara. Aman. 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 Merak etme, merak etme, tutma. Kimin daha önce, kimin daha sonra öleceğini bir yaradan bilir sadece, Allah bilir. Tutma. Sonra şuradan şunu söylüyorum, tutma. Sen benim ekmeğimi yedin zamanında. Sen onun için bu benim hakkımda yazı yazıyorsun. Tutma. Ekmeğimi yediğin için. Ne derler? Hiçbir iyilik cezasız kalmazmış. Sen onu işliyorsun. Şimdi başkası seni tutuyor, başkası seni doyuruyor. Oradan o yazı yazıyorsun. Seni mahkemeye vereceğim. Haberin olsun. Efendim, bazı dostlar vardır, dostluklar vardır ki pazara kadar değil, mezara kadardır. Gerçekten bu çok doğru bir laftır. Bazı dostluklar pazara kadar değil, mezara kadardır. Benim iki tane dost dediğim, gerçek dost dediğim insanlar huzurlarınıza gelecekler. Onlara çok büyük bir alkış isteyeceğim. Fatih ve Şebnem Kısaparmak huzurlarınızda.
Yakında, yakında, yakında kavuşuyorsunuz. Yakında kavuşuyorsunuz.
İnşallah.
Şebnem Kısaparmak'a kavuşuyorsunuz. Güzel bir programa dönüyor.
Yeni programa başlıyorum.
Evet, evet, evet. Tanıdığımdan beri bu insanları, bu güzel insanları tanıdığımdan beri onlarla hep iftihar etmişimdir.
Sağ olun.
Karşılaştığım yerde, konuştuğum yerde her zaman iftihar etmişimdir. İftihar edilecek insanlar çünkü bunlar.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Beni kırmadılar, bizleri kırmadılar, sizleri kırmadılar. Bugün, bu akşam, bu gece burada bizim misafirimiz oldular. İkisine de huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Estağfurullah. Çok teşekkürler Ferdi abi.
Şöyle buyurun efendim. Bu program benim programım değil, sizin programınız efendim.
Şimdi şunu da söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Zaten burası benim ailem. Yani ben evime gelmiş gibi hissediyorum kendimi.
Evet. Öyle değil mi?
Kapıda güvenlikten bütün teknik ekibe kadar. Bütün arkadaşlarımı zaten çok seviyorum. Onlar da beni çok seviyorlar. Her zaman için haklarını helal etsinler.
Amin.
Ve bu izleyici zaten bizim ailemiz. Her zaman onlarla beraberiz.
Bravo.
Her zaman.
Bravo.
Evimize geldik.
Evet. Evet.
Evimize geldik.
Ne mutlu. Ne...
Ve
Ya
Teşekkürler.
tebrik ederim arkadaşlar. Yani bu kadar uyumlu, bu kadar anlaşmalı, bu kadar beyin kafa yapıları, yüz hatları bile birbirlerine benziyor arkadaş ya. <laughs> Vallahi billahi ya. Tebrik ederim ya vallahi. O kadar duygulandım ki ne kadar güzel ya.
Bu arada bir şey söylememe izin verir misin Ferdi abi?
Tabii her zaman.
Estağfurullah.
Rica ederim.
Burada bulunmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Ve sizleri özlemişim, onu ifade etmek istiyorum. Ferdi Tayfur'un ve programın konuğu olmak ayrı bir mutluluk vesilesi. Çünkü Ferdi Tayfur'un bizim ailemizde, bizim yüreğimizde yeri çok farklı. Bunu ilerleyen dakikalarda paylaşacağız. Ben saygılarımı tazeliyorum,
çok değerli büyüğümüz gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
hürmetlerimi sunuyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Hatta böyle yapacağım.
Hayatım sağ ol hayatım. Yok hayatım sağ ol vallahi ya.
Elimi öpeceğim. Tabii.
Ya yapma yapma ya yapma. Yapmayın. Ah ah. Ah.
O bizim babamız, o bizim abimiz, büyüğümüz.
Sağ olun. Ah teşekkür ederim.
O Türkiye'nin babası.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Allah çoluk çocuklarınızı bağışlasın.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Bugün, yani bak ben her hafta seyrediyorum. Her hafta hakikaten tanıyorum artık sizleri. Yani seyircileri tanıyorum artık. Böyle bir şey var. Ferdicileri. Yalnız bu hafta bir şey söyleyeceğim. Burası tam bir aile olmuş.
Evet, evet, tamam.
Yani tam bir aile. Bir büyük aile.
Evet.
Bu gerçekten inanılmaz.
Bak.
Bak başka programlar seni kıskanır. Bizim de seyircimiz öyleydi. Bugün herhalde seyircilerimiz buluştu.
Bak.
Onlar bizim ve Türkiye'nin bir numaralı izleyicileri. Hakikaten harika.
Allah sizi inandırsın. Benim burada bu işi kabul etmem, yemin ediyorum ki hayranlarım içindi. Hani dedim ki biraz daha onlarla yakın olayım da yavaş
Çok da iyi yaptınız.
Kanal 7 içindi.
yavaş da çekilirim. Evet,
Evet, evet.
Yüksel Evsen içindi.
ve içindi ve
Can Türk birazcık aç benim mikrofonumu Can Türk.
hayranlarımla biraz daha yakın olayım dedim.
<laughs> Evet.
Onlara daha uzaklara göndereyim sesimi, görüntümü dedim. Ve evet. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. O bakımdan hiç kimseyi kırmam, hiç kimseyi de üzmem.
Evet.
Ona çok dikkat ederim ben. Ama nedense işte burada bu programa başladığımdan beri Şebnem Hanım'ın dediği gibi kıskanıyorlar bilmem ne.
Estağfurullah.
Ya kıskançlık denilen şey niye olsun ki? Bir defa benim kazanacağım para sizin paranız değil. Kıskananlara söylüyorum. Sizin kazandığınız para da benim değil. Nedir peki derdiniz nedir? Dertleri nedir? Anlamıyorum.
Yok abicim, kimsenin derdi olmaz.
Bir defa ben bu memlekette filmlerimle, sinemalarla, şarkılarımla, sahnelerimle yıkmış geçmiş adamım yani.
Derdi olmaz.
Evet, Allah'ın seversen. Ha, baba ya. Baba ya. Şimdi bir sürpriz veterimiz varmış. Bir seyredelim bakalım.
Ben çok merak ettim.
Evet.
Hakikaten deminden beri dönüyor.
Ben de merak ettim, evet.
Sürpriz veteri diye bize ne yapmış olabilirler <laughs> bilmiyorum ama ben
Evet.
Hadi hayırlısı.
de izlemek istiyorum. Hadi hayırlısı, Bismillahirrahmanirrahim bakalım.
Hayırlısı, evet.
Buradan mı izliyoruz? Tamam.
Söz. <clears throat> Hocam, sözün bittiği yer burası. Bu metinleri yazdığını bildiğim, seslendiren dostum Yüksel Evsen'e saygılarımı sunuyorum.
Fatih'ciğim.
Gerçekten inanılmaz güzel yazmış, bir de çok güzel seslendirmiş Yüksel Bey.
Evet. Demişsin ki kişiliğimin mimarı babamdır demişsin. Ne güzel bir laf, ne güzel bir yaklaşım bu ya.
Estağfurullah.
Açar mısın bunu biraz?
Ferdi abi, ben babamı erken kaybettim.
Benim gibi.
Evet, konuşmuştuk ya zaten.
Evet, evet.
Yollarda, otel köşelerinde.
Ben 6 yaşında kaybettim.
Allah rahmet eylesin
Seninkine de Allah rahmet eylesin.
cümlemizi. Şimdi o yalnızca babam değildi. Abimdi, ustamdı. En yakın sırdaşımdı, öğretmenimdi.
Ne güzel.
Hayatımın, felsefemin, kişiliğimin mimarıydı.
Ne güzel.
Ben bir mezara sadece babamı değil, en az 7-8 kişiyi birden gömdüm. Ve içime acayip korkunç bir boşluk saplandı. Hep bir yanım eksiktir, hep bir yanım yarımdır. Ama kalanı da, tümü de onun çizimidir. Önce Rabbimin, Yaradan'ın, sonra babamın, annemin eseriyim diye düşünürüm.
Allah rahmet eylesin.
Yani artık öyle laşkalaştık ki. Laşkalaştık memleketimiz. Laşkalaştıktan geçilmiyor artık. Duygularımızı da elimizden almak istiyorlar.
Ama biz bir büyük aile olarak buradayız.
Evet.
Şimdi biraz sonra bu şarkı gerçekten çok yüreklere dokunan bir şarkı.
Evet.
Bu adam benim babam, özel istekler de vardı zaten.
Evet. Var, evet.
Şimdi kısacık bir reklam arasından sonra bir ilki gerçekleştireceğiz. Türk televizyonlarında Ferdi abiyle bir ilki gerçekleştireceğiz. Çünkü o Almanya treni benden dinlediğiniz Ben Almancı Değilim şiirinin önünde okuyan ses Ferdi Tayfur olduğu için o şiir o kadar büyük oldu.
Rica ederim hayatım, sağ ol.
Ben buradan kendisine teşekkür ediyorum.
Evet.
Kısacık bir reklam arasından sonra geliyoruz. Bizden ayrılmıyorsunuz değil mi?
Evet, herhalde.
Doğru mu?
Evet.
Hiçbir yere gitmiyorlar.
Ki söyler arkadaş. Yani evet. Bana göre tabii ki söyler ama ben derim ki başına iş açma. Dostlarımızdan yorum alalım. Ne dersiniz? İmam başına iş açtın mı açmasın mı?
Önce Fatih Bey. <laughs>
Valla İmam Bey'in yaptığı iş aslında
Kutsal bir şey.
çok çok kutsal bir şey tabii ki.
Evet.
Fakat Ferdi abi çok sağlam okuyor. Yani ufak bir entonasyon problemi yok.
Evet. Tamam.
Müezzinlerin zaten böyle bir kültürü de vardır. Böyle bir eğitimleri de vardır.
Tabii canım.
Ben başarılı buldum.
Ben de başarılı buluyorum.
Ama her şeye rağmen
Gene de başını iş açmasın.
başına iş açmamasında fayda var.
<laughs> Ben neye söyledim bunu? Başını iş açmasın. Görüyorsunuz yani adam durduk yerde almış eline kalemi. Diyor ki sen diyor öleceksin, ananla babanla zaten diyor kavuşacaksın diyor ya böyle. Böyle böyle de garanti konuşuyor.
Ama Kur'an okuyanların sesi hep güzeldir zaten.
Demek ki hayır, şunu söylüyorum ben evet tabii.
Yani şarkı okuyabilirler değil mi? Kur'an-ı Kerim okuyanlar ses güzel.
Tabii tabii ben onun için yani başına iş açma dememi nereye getireceğim?
Ha, anladım.
Tutma masa başında oturuyor, bana oradan yazı yazıyor. Diyor ki nasıl olsa diyor öleceksin, bir ayağın çukurda. Herhalde öldürtecek beni galiba.
Aa, öyle mi?
Evet.
Ha, onu bilmiyorum.
Galiba beni öldürtecek, onun için biliyor çünkü onu savcılığa vereceğim zaten.
Aa.
Diyor ki nasıl olsa diyor ananla babanla diyor karşılaşacaksın diyor da diyor ananla babanı diyor niye anıyorsun diyor bana. Bir ayağın çukurda öleceksin diyor bana. Tutma. Tutma bunu söylüyor. Tutma. Tutma kendine gel kendine. Kendine gelmezsen <laughs> getirirler kendine. Kendini bil. Yani kendini bilmezsen getirirler kendine. Ona göre kendini öyle tehdit ederek bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, tehdit ederek Allah'a şirk koşarak Allah bilir kimin ne zaman öleceğini değil mi? Ki Allah bilir yani bunu. Sen kalk o zaman senin bir bildiğin var. Senin bir bildiğin var o zaman. Sen beni ölümle tehdit ediyorsun o zaman. Tutma. Tutma.
Aklını başına topla. Şimdi bir reklamlar, ondan sonra tekrar muhabbetimize, şarkılara devam edeceğiz. Sağ olun, teşekkür ederim. Söylenen sözler, yakılan şiir, yapılan şarkı ancak bu kadar güzel olabilir arkadaşlar. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Yani ancak bu kadar tarif edilebilir, bu kadar babasına saygılarını gönderebilir, sevgilerini gönderebilir, rahmetini gönderebilir.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Bu bütün babalara gitmiş olsun Ferdi abi.
Bütün babalarımıza gitsin, bütün babalarımıza gitsin.
Bütün babalara, ölmüşlere rahmet vesilesi olsun.
İnşallah. Allah.
Hayatta olanlara da sıhhat duası vesilesi olsun.
Amin.
Gene bu arada bizim Kanal 7 Ana Haber Bülteni spikeri Erhan Bey şu anda, Erhan kardeşim izliyormuş. Onun da bir selamını iletmemi istedi.
Aleykümselam.
Almanya'daki arkadaşı Ümit için de, onun babası için de gelmiş olsun. Bütün babalar için gelmiş olsun.
Bütün babalar olsun. Çok teşekkür ederim.
Yine makyajdaki arkadaşımız Şafak da babası için istemişti ve Gülseren için istemişti, kaybettiği ablası için. Çok istek vardı bu adam benim babam şarkısına.
Allah rahmet eylesin.
Bütün babalara rahmet olsun diyoruz. Ölmüş kaybettiğimiz babalara rahmet olsun.
Şimdi Almanya treni diye bir efsanemiz vardı.
<laughs>
Değil mi? Bu kadar mı yakışır? Müziğe, sese, söz, Şebnem Kısaparmak. Bu kadar mı güzel söyler ya o şarkıyı?
Abi çok teşekkür ediyorum. O sizin büyüklüğünüz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Adamlar batmıştı, adamlar tekrar çıkardı. Firma batmıştı, tekrar para kazandırdı. Büyük paralar kazandırdı.
Albüm, evet, albüm çok büyük patlamıştı ama gerçekten bunda sizin emeğiniz çok.
Büyük, evet.
Ferdi abiden açtık, dedik ki Ferdi abi böyle böyle bir şiir yaptım, Almanya treni. Şarkısını sizden rica edebilir miyiz? Ne demek dedi, siz bizim kardeşimizsiniz, helali hoş olsun dedi.
Herhalde. Herhalde yani, herhalde.
Sağ olsun, var olsun. Onun sayesinde.
Herhalde yani.
Ama şimdi biz bir ilki gerçekleştireceğiz. Yani Türk televizyonlarında ilk defa olacak bu. Siz de bu anlamda çok şanslısınız çünkü hiç olmamış bir şey.
Evet.
Gurbete buradan selam gönderirken, gurbette, herkesin gurbette var değil mi bir akrabası, eşi, dostu.
Gönderelim, evet. Var var tabii. Var, var, var.
O zaman şöyle olsun. Öyle bir selam gönderin ki alkışlarınız onlara kadar ulaşsın gurbete. Almanya'ya, değil mi?
Evet.
Almanya'ya kadar, Belçika'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, İsveç'e, tabii dünyanın her yerindeki bütün Türklere gitsin.
Dünyanın her tarafına gitsin. Her yerinde var. Evet.
Değil mi?
Dünyanın her tarafında var.
Türk'üm diyen herkese, ne mutlu Türk'üm diyen herkese gitsin.
Her tarafında. Dünyanın her tarafında insanlar.
Herkese gitsin inşallah.
Şimdi geçen hafta hani böyle maskeli falan çıktık ya. Griple ilgili. Hani arkadaşlar aşı olacak mısın falan diye soruyorlar. İcap ederse olurum kardeşim. Şimdi yani Sağlık Bakanlığı getirmiş, adam mührünü koymuş, imzasını koymuş, getirmiş. Milyonlarca paramız gitmiş grip aşısına. Ne demiş? Tedbir alalım, takdiri Allah'a bırakalım demiş, değil mi?
Merak etme sen dedim.
Riskte olanlar mutlaka olması gerek.
Ay dedi ben.
Riskte olmayanlar da gidecek, danışacak, soracak, olayım olmayayım diye. Ona göre yol gösterecek doktorlar. Ona göre olan olacak, olmayan olmayacak kardeşim. Yani bunu öyle fazla kaldırıp indirmeye sanki biraz daha şey yok gibime geliyor. Tedbirimizi aldık. Ben tebrik ediyorum ayrıca Sağlık Bakanlığı'nı. Neden biliyor musunuz? Adam birdenbire dedi ki ben dedi aşıyı getiriyorum kardeşim dedi. Ya dedi milletim kırılırsa. Allah Allah. Ya milletim kırılırsa dedi.
Dedi. Sen yaptırdın mı abi?
Evet. Yok yaptırmam ne yani, yaptıracağım ne yani.
Yok.
Yani <laughs>
Ay.
Yok ama söyledim az önce.
Yalnız büyük polemikler oldu.
Evet.
Başbakanımız da dedi ki ben yaptırmıyorum.
Yok şimdi ben öyle söylemeyeceğim de ben icap ederse dedim ama.
Yaptırmayacağım. Ha? Hı.
Gideceğim soracağım. Ben diyeceğim aşı yaptırır mı yaptırmayayım mı diyeceğim. Doktora soracağım. Yaptır derse yaptıracağım, yaptırma derse yaptırmayacağım.
E şimdi açalım soralım doktora. Yaptır derse burada yaptırır mısın herkesin ortasında? Ha? Yaptırır mısın? <laughs>
<laughs> Şimdi
İstersen hemen arayalım.
bir iki yok bir şey daha söyleyeyim.
Ama ister bak bir dakika. Eğer korkuyorsan, bir dakika korkuyorsan Ahmet Rasim Küçük Usta'yı arayayım, o yaptırma diyor nasıl olsa.
Öyle mi?
Ha, oradan kurtarabilirsin yani. Ha?
Ama birazdan diyor lafa karıştıralım şimdi.
Ha. Yaptıralım mı?
Bir dakika.
Arayalım mı doktoru? Doktor arayalım mı? <laughs>
Şimdi 2 haftadır mı ne? 2 haftadır mı? 3 haftadır mı ne?
Bir şey söyleyeyim mi Ferdi abi? Sen yaptır, bunların hepsi yaptırır. Kesinlikle. <laughs>
Ondan eminim de. Ama belki icap etmezse diyorum ben.
Diyorsun.
Yani icap etmezse ne yapalım?
Yok yok, şakası bir tarafa, gerçekten çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet. Olmamız lazım. Evet arkadaş.
Öpüşmek falan yok diyorlar ama maşallah öpüşe öpüşe bir hal olduk deminden beri reklam aralarında.
Öpüşmek yok. Yok öpüşmek yok.
Ama niye?
Tokalaşmak tamam.
Özledik değil mi? Ben de özledim ben de diyor ya Ferdi abi. <laughs>
Şimdi bir dakika bir şey söyleyecektim ya. Durun bir dakika. Neyse çağırma sonra.
Ne diyecektim diyorsun değil mi?
Ya bu Kadir İnanır'la beni bu Fox TV'deki o bizden kaçmaz falan bir şey var, program var.
Hı.
Ya ne kadar ayıp yapıyorsunuz. Az önce dedim ki laşka olduk dedim ya. Hakikaten milletimizi laşka etmeye çalışıyorlar ya. Ya şimdi Kadir İnanır'la bana yakışır mı şimdi o hareketler? Kadir İnanır hasta, ben de ona şiir okuyorum, bir şeyler oluyor yani. Yani Düşünün ki ben plak doldurduğumdan bu zamana 41 sene geçmiş. Bakın. Utanmazlar, sıkılmazlar. 41 senemi vermişim. Yokluk içinde, babasızlık içinde, anasızlık içinde, çaresizlikler içinde buraya gelmişim. Habire tutmalar, tutma bunların hepsi. Para yiyorlar çünkü. Hala benden hala rant elde etmek istiyorlar. Hala benden bir şeyler almak istiyorlar ya. Ya bırakın yakamı kardeşim ya. Ben kimseye bir şey söylemedim. 41 senedir kimseye ne konuşurum, ne söylerim. Benden bir şey duydunuz mu sanatçılar için? Yok, söylemem kardeşim. Söylemem kardeşim. Sanatçının sanatçı dostundan başka sanatçının kimsesi olmaz. Bizden başka kimse dostumuz olmaz. Olamaz. Ya dolandırıcı bizim peşimize takılır, ya bir kapçı gelir, ya bir tahrik eden gelir, ya kendini vurdurur, ya bilmem ne yapar, başımızı derde sokar. Biz bir şey yapamayız. Sanatçıyız biz. Biz sanat yaparız. Lütfen, lütfen, lütfen. O berbat programınızda bizi o hale getirmenize ne gerek vardı? Kadir İnanır çocukluğunu verdi Yeşilçam'a. Harbi adam olarak bilinir her zaman için. Ağır adam olarak bilinir. Günah değil mi? Yazık değil mi be kardeşim ya? Gününü kurtaracaksın diye bizi bu hale getirmeye ne gerek var ya? Bugünkü yazan adama da söylüyorum ya. Tutma. Aldın parayı yazıyorsun. Aldın parayı yazıyorsun, tutma. Evet. Yapmayın be kardeşim, günahtır, yazıktır ya. Bizim de çocuklarımız var. Torunlarımız var. Yeğenlerimiz var, sülalem var, kabilem var kardeşim. Evet. Hayranlarım var kardeşim, hayranlarım var. Terbiyesiz adamlar. Yapmayın böyle şeyler, günahtır ya. Kendinize gelin ya. Nedir birbirimize düşürmeye kalkıyorsunuz bizi ya? Biz kimseye bir şey söylemiyoruz ki. Habire birbirimize düşürüyorlar ya. Böyle şey olur mu ya? Kadir İnanır, bir gördün mü sen onu?
Hayır abi.
Kadir İnan'la Ferdi Tayfur'u aşk hayatı yaşatıyorlar ya.
Görmedim.
Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey var mı ya? Şimdi Mor Salkım. Mor Salkım. Çok teşekkür ediyorum. Yalçın'a da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzmirli Hatice'ye de. Arkadaşlar nasıl buldunuz arkadaşlar? Ustalara soralım, ustalara soralım. Dur.
Estağfurullah. Ben öncelikle medeni cesaretleri bakımından tebrik ediyorum.
Evet. O çok büyük.
Hakikaten tebriğe şayan bir durum. Kolay değildir böyle milyonların huzurunda ve böyle bir stüdyoda ve Ferdi Tayfur'un orkestrasıyla onun huzurunda bir şeyler söylemek.
Sizlerin huzurunda da öyle. Siz zaten usta insanlarsınız.
Estağfurullah. Ama tabii bizim bir şey söylememiz ifade etmiyor. Bence bizi de yönlendiren büyük jüri ne diyorsa olur.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam. Sana çok çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Çünkü her hafta iki tane amatörümüzü yarıştıracağız. İnşallah içlerinden bir tanesini seçeceğiz. Ona güzel de bir albüm yaparsak hele oh ballı börek. Oh, <laughs> Şimdi merak etme sen, Fatih'le beraber okuyacağız.
Ben tamam.
Hadi hocam.
Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.